Şimdi size dünyanın en gereksiz anlarından oluşan bir vlog hazırladım. Yani bu videodan çıkabilirsiniz çünkü cidden çok boş bir video olacak. O kadar çok gerizekalılıklar yaşamışım ki ve o kadar çok şey yaşayınca vlog çekmeyi bırakmışım ki bitmemiş asla vlog. O yüzden çok fazla anı kalmış. Ben dedim ki bunları derleyeyim ben. O yüzden böyle bomboş bir vlog oldu. Benim tüm saçmalıklarımı böyle ne yaptığımı izleyebilirsiniz ya da çıkabilirsiniz. O kadar saçma çünkü vlog ve hadi başlayalım.
Düştü.
Geliyor, geliyor.
Aksıyla dolayısıyla tarihi sporlardan
Yuzuru hanyu geliyor. Düşecek diye çok korkuyorum. Şuradaki spiker adam o kadar laf etti ki. Düşürecek o kadar yani kötü enerji yolladı. Yok dengesizdi, yok şey yapacaktı. Düşmeyecek kardeşim, düşmeyecek.
Avrupa'da oldu.
Hayırdır? Geldi.
Capriccioso.
Yemin ediyorum adama nazar değdirdi, Allah kahretsin. Yuzuru Hanyu'nun dörtlü akselini bekliyorum. Umarım atlar. Çok iyi ya, çok iyi. Kendisi şu an tarihi bir ana ortaklık edeceğim. Yuzuru hanyu az önce dörtlü aksel'da düşmüş ama ekranda gözükmedi. Sen her şeyi başarırsın çünkü senin inanılmaz gücün ve inanılmaz bir kalbin var. Yaparsın. Yaparsın. Lütfen yap. Yani lütfen yap. Büyük Yuzuru hanyu fanıyımdır. Yapsın. Yapsın, burada onu bekliyorum. O 3. olimpiyat şampiyonluğu gelecek. Yani kendim olsam bu kadar istemem. Geliyor, geliyor, o geliyor, o geliyor.
Normal karşılıyor.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok üçüncü olimpiyat şampiyonluğu gelir mi?
Ay geldi. Geldi şu an. Çok heyecanlıyım.
Her şey bağlı.
Sesi aç sesi.
Bu arada çok sporlardan meydana geldi.
Yapacak.
Ama şimdi dörtlü, şimdi sayın seyirciler, dörtlü aks.
Yapacaksın. Sen yapacaksın bunu. Yapacaksın bunu. İnanıyorum olimpiyat şampiyonluğu gelecek. Ne oluyor lan?
Yuzuru Hanyu tarihte çok güzel hatırlanacak. Hiç şüphe yok ki olimpiyat tarihinde 3. olimpiyat için, 3. olimpiyat şampiyonluğu için bu kadar büyük uğraş veren, elinden geleni yapan, olimpiyatın mottosuna, Citius Altius Fortius'a bu kadar yaklaşan ve bu kadar yakışan sevgili Yuzuru Hanyu'yu seyirciler.
Kapat olimpiyatları Nathan Chen şampiyon oldu. Ben bu madalya törenini izleyemem bu arada. Kapatıyorum şu an.
Evet, dörtlü aksıl olmadı.
Uyuyacağım.
Dörtlü aksılda ki düşüş.
Çok mutsuzum. Berbat bir pazartesinden merhaba. Vloguma hoş geldiniz şu an. Davutpaşa'da yemek yemeye giderken kar yağıyordu. Sabahtan beri Marmaray'dayım. Marmaray'dan iner inmez de yağmur yağıyor şu an. Mükemmel bir pazartesi. Yetmezmiş gibi kistim acıyor. Yumurtalığımda kist var. Kendisi acıyor şu an. Acıdan kıvranıyorum. Derste iki büklüm oldum. Allah'ıma kavuşuyordum. Ama bunlar önemli değil. Hastaneye gidiyorum şimdi başıma bir şey gelmiş mi diye bakmaya.
Yağmur daha da hızlandı. Mükemmel, mükemmel. Her şey yolunda. Marmaray'da Bostancı'dan beri, yani Bostancı'dan beri fark ettim. Ne zaman bindiğini bilmiyorum. Bir arkadaşım vardı benim ilkokulda ve ortaokulda, Cansu diye. O kadar benzettim ki maskeden anlayamadım ama. Göz yapısı aşırı benziyordu. Ten rengi biraz soluk gibiydi. Seslenmek de istemedim şimdi başkasıysa diye. Çok merak ettim. O da burada indi. Ama diğer tarafa gitti. Acaba o muydu? Keşke sorsaydım Cansu diye. Bir bağırsaydım belki cevap verirdi. Üzüldüm. Başka bugün ne yaşadım? Hayvan hakları beni her seferinde buluyor sağ olsun. Yani hayvanlarla alakalı ne varsa beni çekiyorlar galiba. Anlayabilmiş değilim. Koskoca Yeni Kapı'da o kadar kişi gidip geliyor. Bir tane çocuk vardı orada yani. Yeni bir İstanbul'da yeni gibiydi yani. Öyle bir bakıyordu ki etrafına yani. Birine sorarsın değil mi yani? Ben bayağı uzaktan geliyordum ama yani. Hiç kimseye sormadım. Ben tam Marmaray'ın gişesi gibi bir şey var ya, turnikelerin oraya gidiyordum. Bana dedi bir şey sorabilir miyim size dedi. Dedim sorabilirsiniz. Hayvanlarla empatiyle alakalı bir hayvanları koruma gibi bir şeyleri varmış, işte olayları varmış. Çok emin değilim. Empati 34 YouTube kanalı, Empati 34 34'te Instagram kullanıcı adlarıymış. Böyle hayvanlara bağış bana çok fazla geliyor. İnanılmaz bir şekilde yani hep beni buluyorlar sağ olsunlar. Ama ben bazen almıyorum, bazen alıyorum. Çünkü dolandırıcısı çok bu ülkede. Bir de hayvan maması yerine ne satıyor olabileceğine emin olamadığım insanlar var bu ülkede yani. O yüzden emin değilim. Gerizekalı liseliler bana laf attı. Allah'ına kavuştururum onları. Drogba formalı atlet gibi giderim oraya, geberteceğim onlara. Geliyorlar laf atıyorlar. Salaklar. Veletler. Brat. Her neyse işte. Çocuk geldi, çocuk anlatmaya başladı bana işte. Kendisi heykeltıraş öğrencisiymiş. Benim sanatçılara çok büyük bir zaafım vardır. Böyle olduğunu öğrenince dedim ki kesin doğru söylüyor. O yüzden 30 liralık kedi evi bağışı yaptım. 50 liram yoktu çünkü yanımda. Yeni Kapı'da görürseniz eğer böyle birilerini doğru söylüyorlar. Bugün bomboş bir gündü arkadaşlar. Sabahın köründe sırf bir tane suyu sertliğini hesaplamak için 5 dakikalık iş bu arada. Sabahın köründe geldik. Bugün Yeni Kapı'da bir sıkıntı, Yeni Kapı diyorum. Bugün Marmaray'da bir sıkıntı vardı. Kimse binemedi asla Marmaray'a. Şu an hala sıkıntı varmış. Marmaray'a doğru gidiyorum ama umarım binebilirim. Ki ben Yeni Kapı'dan bineceğim şimdi. En dolu yerlerden biri. Çok üzgünüm bu konu hakkında. Koskoca okulda bir tane arkadaşım var ve çarşamba günü derslerimizde çok ilk defa yani bir dersimiz denk geliyor. Geçen dönem hiç gelmemişti.
Onda da hocası salmadı. Yarım saat bekledim çıkmasını. Yarım saatten fazla bekledim. Yani blok yaptı hocası. Üstüne biraz daha ders yaptı. Neyse en sonunda beklemenin sonucuna ulaştım ve buluştuk. Ama buluşamasaydım bugün çok sinirli olacaktım. Çünkü çok gerginim zaten. Kendimi kör cahil gibi hissediyorum. İnanılmaz kötü. Bazı şeyleri söyleyemiyorum. Sınıftan izleyicilerim var. Lanet olsun. O yüzden hiçbir şeyi anlatamıyorum burada. Of, böyle bir gündü yani. Bugün çok saçma sapan bir olay yaşadım. Size şimdi bunu anlatmam lazım. Derste. Dersteyiz işte ve ben dersi dinlemiyorum. Çünkü 15 dakikalık konu 2 saatte anlatılıyor falan. Normal dersi dinlemiyorum işte. Kolumu da şöyle yaptım, göstereyim. Hoca bu tarafta. Ben böyle yaptım. Uyuma moduna tam geçiyordum yani. Hoca dedi ki sol arka taraftaki yaptı böyle. Benim gözümün içine baka baka. Terbiyesizsiniz mi dedi. Dersi dinleyin dedi. Bir şeyler dedi. Benim de fonksiyonsuz beynim böyle anlarda bu gerizekalının yardıma ihtiyacı var deyip adrenalin salgıladığını görünce yardıma koşuyor sağ olsun. Böyle anlarda böyle şeyler yaşadım çünkü. Böyle beynimde tekrar dönüyor. Geriye sarıyorum yani. Anı geriye sarıyorum. Hocanın dinlemediğim her şeyini dinliyorum tekrardan. Böyle saçma bir özelliğim var. Bilmiyorum başkalarında oluyor mu? Yani hocanın dinlemediğim her şeyini tekrar ediyor beynim <laughs> sağ olsun. Yani hoca bana dese ki en son ne söyledim? Son 5 dakikayı çok rahat anlatırım dinlemediğim halde. Neyse işte böyle bir şey yaşandı. Neyse sonra ayıp olmasın diye o tarafa baktım. Bir süre sonra yani oraya bakmaya başladım. Telefondan ayırdım kendimi falan. Oraya bakıyorum ama hala dersi dinlemiyorum. Yani öyle bir saçmalık. Çünkü o kadar uzun bir şey dinleyemem ben. Mümkün değil. Bir de blok ders yapıyor. Benim iyice açlığım bastırıyor falan, bir şeyler oluyor. Mümkün değil, dinleyemiyorum ben o dersi. Neyse işte aradan 5-10 dakika geçti. Hoca böyle bir bağırmaya başladı. Dedi ki sol arka köşedeki sen yaptı, yine bana doğru bakıyor. Allah'ım ödüm bir taraflarıma kaçtı. Ciddiyim bu sefer. Dedi ki öne geç dedi. Ben hala üstüme ciddiye almıyorum. Kesinlikle poker face takılıyorum. Çünkü umurumda değil yani. Reddedeceğim bir şey yapsa. Ay. Meğersem benim arkamdaki ne diyormuş, ne yaptı hiçbir fikrim yok. Dersten sonra herkes birbirine sordu ne oldu orada diye. Yok ama kimse bilmiyor yani ne olduğunu. İnanılmaz bir olaydı. Size çok isterdim cidden okulda tüm gün neler yaşadığımı anlatabilmek ama 327 takipçim olduğu halde yine de <laughs> sınıfta ve okulda çok fazla takipçim var çünkü her seferinde bana sen YouTube mu çekiyorsun diyorlar. YouTube çekmek ne bilmiyorum ama yani YouTube mu çekiyorsun diye her seferinde soruyorlar bana. O yüzden bazı şeyleri söyleyemiyorum ne kadar canım acısa da.
Çok üzgünüm kendimi kısıtladığım için ama insanların gözünde de gerizekalı gözükmek istemiyorum. Okula geç kaldım şu an. Çünkü adamın teki otobüse yazmış ki Marmaray. Marmaray'ın 10 kilometre uzağında bıraktı beni. Burada bırakacağını bilsem ben baştan diğer yoldan gelirdim. Ay çok sinirlendim. O adam yüzünden geç kaldım resmen. Marmaray mı burası ya? 10 kilometre yürüyorum şu an. Size yaptığım gerizekalılığı anlatmam lazım. Anlatmadan birine duramayacağım yani. Ben okuldan metroya bindim. Sonra otogara kadar geldim 4 durak. Otogarda bir tane duyuru yapıldı ama kulaklığım olduğu için duymadım ben. Bir de Esenler şeyi değil, duyurusu değil yani. O şeyden yapılmadı. Bayağı kişi indi. Ben de dedim ki arada indiriyorlar tüm yolcuları. Diğer tarafa aktarıyorlar çünkü. Herhalde yanlış gidiyor dedim. Sonra bir anda tren başka yöne doğru gitmeye başladı. Diğer yöne, geldiğim yöne doğru. Neyse dedim ki işte Kocatepe'ye gelirsem eğer doğru yerdeyimdir. Sonra Kocatepe'ye geldim. Ben Kocatepe'de indim. Neden indim bilmiyorum. Sonra geri başka bir metroya bindim. Sonra okula geldim ben o metroyla. Ondan sonra okuldan tekrar bindim. Yeni kapıya ulaştım en sonunda. Çok saçma sapan bir şey oldu. Geri zekalıyım galiba. Hayır, aylardır da okula geliyorum yani karıştırılacak da bir şey olmadı. Böyle bir inanılmaz bir şeydi, görmeniz lazım. Kitap fuarındayım.
Evet.
Hiçbir arkadaşım gelmedi. Çok mutsuzum bu yüzden. Tek başıma kaldım. Buradan tüm grup arkadaşlarıma lanet <laughs> okuyorum. Fark etmez yani. Gelmedi hiçbir yere. Tek kaldım. Emir'in sırasındayım. Yıllardır sıra bana gelmiyor. Mümkün değil, gelmiyor. İnşallah gelecek.
Şey yapıyor, imzalar gibi.
Sen razı mısın?
Allah.
<laughs> Her an her şey olabilir. Güzel oldu. Plak kullanıyor. Kitap vlogu çekeyim.